Merhabalar, ben Şükran Başıbüyük. Bu videomda size fonksiyonlarla ilgili hazırladığım bir testteki soruları çözeceğim. Şimdi öncelikle şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Hani bu videoyu izliyorsanız lütfen konuya hakimseniz ve konuyu çalıştıysanız bu videoyu izleyin. Çünkü bu sorular sizin için tekrar soruları olacak ya da hatırlatma soruları olacak, öyle söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz fonksiyonlar çok geniş bir konu ve bir sürü alt başlığı var. Ben de elimden geldiğince tüm başlıklarla alakalı sorular seçmeye çalıştım. Şimdi bu soruları tabii ben oluşturmadım. Piyasadaki kaliteli kaynaklardan seçtim ve ÖSYM'nin sorularına değindim. Yani sizin için faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi ilk sorumuzdan başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar direkt soruları çözmeyeceğim. Soruları çözerken zaten böyle konularla ilgili mini mini hatırlatmalardan da bulunacağım. Şimdi ilk sorumuza başlıyoruz artık. Şimdi bize bir f fonksiyonu vermiş ve f-5 soruyor. Şimdi bazen biz fonksiyonları bir makine gibi düşünmeliyiz. Yani makine alıyor içerideki adamı işliyor işliyor, yeni bir ürün oluşturuyor. Şimdi bir bakalım, mesela bu da tam makinelik bir soru. Bakalım nasıl bir makine. İçerideki adamın sanki gitmiş tam eksi 2 katını almış. Eksi x kareymiş, 2x kare olmuş. 3x'miş, eksi 2 katını almış, eksi 6x almış. Ama sadece eksi 2 katını almıyor bakın. Eksi 2 katını aldıktan sonra bir de ne yapıyor? 5 ekliyor. O zaman f nasıl bir makine? Eksi 2 katını alıp 5 ekliyor. Mesela ben size kalkıp fx nedir desem diyeceksiniz ki içeride kim var? X var. Eksi 2 katını aldı, 5 ekledi. Yani fx aslında eksi 2x artı 5'lik bir fonksiyon. Tabi bize kimi soruyor? F eksi 5'i. Ben de giderim eksi 5'in eksi 2 katını alırım. Sonra buraya 5 eklerim ve cevabın 15 olduğunu bulurum. Geldik ikinci sorumuza. Şimdi ikinci soruda da bize fonksiyon yazmayla ilgili bir soru soruyor. Şimdi bir hatırlatma yapayım. Mesela dümdüz bize deseydi ki A'dan B'ye kaç tane fonksiyon yazılır? Sen derdin ki işte B'nin yani değer kümesi üstü tanım kümesi bana fonksiyon sayısını veriyor. Ama burada adam bana özel şeyler demiş. Demiş ki mutlak x fx'ten küçük olacak. Yani tanım kümesindeki elemanın mutlak değeri kesinlikle sonucundan küçük ya da eşit olmalı diyor. Şimdi biz de bu koşulu nasıl sağlayabiliriz buna bakacağız. Tanım kümemdeki elemanlar eksi 2, eksi 1, 2 ve 3. Değer kümemdeki elemanlar da 0, 1, 3 ve 5'ten oluşuyor. Şimdi x yerine eksi 2 yazıyorum.
X yerine eksi 2 yazınca bu şart için ne diyeceğim? Mutlak eksi 2 küçük eşittir f eksi 2. Yani eksi 2'nin f'teki görüntüsü mutlaka 2'den büyük ya da eşit olacak. Şimdi görüntü değer kümesinden geliyor. 2'den büyük ya da eşit olacaksam hangi değerleri alabilirim? 3 ve 5'i. O zaman eksi 2 için kaç tane değerim var? 2 tane değerim var. Yazdım. Sonra x yerine eksi 1 yazıyoruz. Mutlak eksi 1 küçük eşit f eksi 1. Yani eksi 1'in görüntüsü 1'den büyük ya da eşit olacak. Bakıyorum değer kümesinde 1'den büyük ya da eşit kaç tane eleman var? 3 tane. O zaman diyeceğim ki arkadaşlar eksi 1'in gidebileceği tam 3 tane ifade var. Şimdi kime bakıyoruz? Bakıyorum eksi 1'i hallettim 2. Aslında 2 ile eksi 2 aynı çünkü mutlak eksi 2 mutlak 2 aynı ya. O yüzden direkt 2 de 2 tane elemana gider derim. Son olarak kime bakıyoruz? 3'e bakıyoruz. 3 küçük eşit mutlak 3 fark etmiyor ama mutlak 3 küçük eşittir f3. Yani 3'ün görüntüsü 3'ten büyük ya da eşit olacak. 3'ten büyük ya da eşit kaç tane ifade var? 2 tane ifade var. O zaman arkadaşlar 3'te kaç tane yere gidiyor? 2 tane yere gidiyor. Sonra bu durumların hepsi ne yapılıyor? Çarpılıyor. 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 2'den kaç tane durum var? 24 tane durum vardır deriz. Cevabımız Adana. Evet, sonra geliyoruz 3. sorumuza. 3. soru 2018 AYT sınavında çıkan bir değer bulma sorusu arkadaşlar. Şimdi bana demiş ki f a x artı b x'e eşit, f a da b bölü a'ya eşit. Buna göre f0 kaçtır diyor. Şimdi bana her zaman şu verilen ifadeyi ben kullanmak zorundayım. Kullandıktan sonra sorulan ifadeye geçin. Yani bir soruyu çözerken sonuna kadar okumayın. Verilen bilgileri kullanın, kullanın, aşama aşama aşağı inin derim ben. Şimdi hadi bize verilen ifadeyi kullanalım. Şimdi f a eşittir b bölü a demek ne demek? Şöyle temizleyeyim burayı iyice. Ax artı b'nin yani içerisi içeriye a'ya eşit, dışarısı da dışarıya eşit. Yani ax artı b a'ya eşit, x de b bölü a'ya eşit demek. Demek ki adam sana diyor ki x gördüğün yere b bölü a yaz. Şimdi yazarsak ne oluyor? A çarpı b bölü a artı b eşittir a oluyor. Bu a'lar gitti. B artı b yani 2b a'ya eşit. Yani a gördüğümüz yere 2b yazacakmışız. Tamam, bu bir cepte olsun. İllaki kullanacağız. Şimdi biz bir f0 bulmaya çalışalım. Fonksiyonumuzun kuralı neydi? F ax artı b eşittir x.
Şimdi bizden buranın f'in içinin 0 olmasını istiyor. Ax artı b'nin 0 olması için acaba x yerine ne yazmamız gerekiyor? Buna bakacağız. Ax neye eşit çıkıyor? Eksi b'ye. Her tarafı a'ya bölüyorum. X ne oluyor? Eksi b bölü a. Şimdi biz a'nın da 2b olduğunu biliyorduk. Demek ki x dediğimiz şey eksi b bölü 2b. B'ler de gidiyor. Eksi 1 bölü 2. Adam diyor ki x gördüğün yere eksi 1 bölü 2 yaz. Yazıyorum. Bakın f0 eşittir eksi 1 bölü 2 çıkıyor. Yani cevabımız Adana oluyor. Evet, şimdi bir sonraki sorudayız. Dördüncü soru. Şimdi dördüncü soruda bize tanım kümesini vermiş, değer kümesini vermiş, fonksiyonun kendisini vermiş, görüntü kümesini soruyor. Şimdi ben bu soruyu çözmeden önce size aradaki farkı gösterebilecek bir soru sormak istiyorum. Şimdi diyelim ki yine bir f fonksiyonu var. Yine tanım kümem eksi 2 3 aralığı olsun. Yine değer kümem reel sayı olsun. Ama fonksiyonun birinci dereceden bir fonksiyon olsun. 4x artı 1. Ya da işte tüm üstleri tek sayı olan bir fonksiyon olsun, tamam mı? Ya aradaki fark bu ikinci dereceden, yani çift bir derecesi var. Bu adam dümdüz birinci dereceden bir fonksiyon. Ve ben bunun neyini sorayım size? Yine görüntü kümesini sorayım. Şimdi bunun görüntü kümesini sorduğumda hani işte eksi 2 3 aralığının görüntüsünü soruyorum ya. Dümdüz git x yerine eksi 2 yaz. Git x yerine 3 yaz. Görüntü kümenin sınırlarını bul. Yani hiç kafanı yormuyorsun. X yerine eksi 2 yazıyorum. Ne geliyor? Eksi 8 artı 1'den eksi 7. X yerine 3 yazıyorum. Ne geliyor? 3 çarpı 4 12. 1 ekledim 13. Bu arada eksi 2 dahil olacak. Çünkü eksi 2 yani eksi 7 dahil. Çünkü eksi 2'nin yanı kapalı. Yani eksi 2 çözüm kümemde var. 13 dahil olmayacak. Çünkü açık parantez dahil değil. Şimdi o zaman ben ne diyeceğim? Benim görüntü kümem eksi 7 13 arası. Dümdüz konuştuk, tamam mı? Ama bu fonksiyon ikinci dereceden bir fonksiyon. Şimdi belki grafiğini bilenler olur. İkinci dereceden fonksiyonlara biz parabol diyorduk. Ve parabolümüzün hatırlayın tepe noktası oluyordu. Bu adamın kolları yukarıya doğru. Bu adamın mesela alabileceği en büyük değer yukarıya doğru gittiği için artı sonsuz. Ama alabileceği en küçük değer tepe noktası oluyordu. Tepe noktasının bulma formülü vardı ama ben hiç o formüle girmeyeceğim. Tam kare yöntemiyle zaten bunu bulabileceğiz.
Yani burada demek istediğim şey şu. Sınırlar bize en büyük ya da en küçük değeri verecek diye bir şey yok. Diyelim ki sınırlar şu aralıkta, tamam mı? Yani ben şöyle bir grafik çizdim. Ama benim alabileceğim en büyük değer ve en küçük değer bu iki sınırdan oluşmuyor ki. Benim en küçük değerim nereden geliyor? Tepe noktasından geliyor. Dolayısıyla ben yine gideceğim. Sınırlarımı bir yazacağım, tamam mı? X yerine eksi 2 yazacağım. İşte 4 artı 4 artı 3'ten ne geliyor? 8, 3, 11. 11 dahil. Sonra x yerine 3 yazacağım. 9 eksi 6 artı 3'ten ne gelecek? 6 gelecek. Dahil değil. Ama bir de bunu bir tam kareye çevirip nasıl bir ifade oluyor? En küçük değeri acaba 6 mı diye bir bakmam gerekecek. Şimdi x kare var, eksi 2x var. Yanında artı 1 olursa tam kare olur. Ama burada artı 3 var. Demek ki bir de yanında ne lazım? Artı 2. Bu da x eksi 1'in karesi artı 2 oldu. Şimdi arkadaşlar bakın. Bir şeyin karesi minimum ne olur? 0 olur. Tamam, 0'a bir de 2 eklersem bu ifadenin alabileceği en küçük değer ne olur? 2 olur. Bak biz burada ne yaptık? 6 gibi bulduk ama aslında alabileceği en küçük değer neymiş? 2'ymiş. Şimdi ama bir de şuna çok dikkat edelim. Bakın bizi böyle oltaya düşürecek soru olabilir. Bizi minimum yapan x değeri burada ne? Yani beni sıfırlayan x değeri 1. 1 bu tanım kümemde var mı? Var. Varsa ben en küçük değeri 2 diyorum. Yoksa zaten birazcık tehlikeli bir soru olabilirdi. Neyse, burada hiçbir problem yok ama 1 benim tanım kümemde. O zaman en küçük değeri ben 2 alıyorum. En büyük değeri de ben ne yapıyorum? 11 alıyorum. Yani cevabım ne oluyor? Ceyhan oluyor. Şimdi geliyoruz bir sonraki sorumuza. Bu soruda da bize fonksiyonun en geniş tanım kümesini soruyor. Tabii ben en geniş tanım kümesiyle ilgili dikkat etmemiz gereken şeylerden bahsedeyim size. Şimdi arkadaşlar bakın, benim fonksiyonum polinom modundaysa, yani x'in üstü hep doğal sayıysa ben bu fonksiyonun en geniş tanım kümesine reel sayılar diyordum. Çünkü beni tanımsız yapan hiçbir şey yok. Eğer benim fonksiyonum tek katlı kök içindeki bir ifadeden oluşuyorsa, yani tek katlı kökün içine x'li ifadeler yazdım. Bu fonksiyonun tanım kümesi yine reel sayı oluyordu. Çünkü tek katlı köklerin içinde pozitif sayı olsun, negatif sayı olsun, sıfır olsun hiçbir önemi yok.
Benim fonksiyonum çift katlı bir kökün içindeyse ama bu hatırlayın, çift katlı kökün içi her zaman sıfırdan büyük ya da eşit olmalı reel olması için. Bu adamın en geniş tanım kümesi işte buranın içinde fx olsun. İçerisine sıfırdan büyük ya da eşit yapan ifadelerdi. Ya da bazen kesirli bir modda görüyoruz. Mesela yukarıdaki soru öyle. Öyle bir şeyle karşılaşırsak hani hiç payda sıfır olamaz ya, tanımsız oluyoruz. Deriz ki evet, benim en geniş tanım kümem reel sayı ama ben buradan paydayı sıfır yapan ifadeyi çıkarmak zorundayım deriz. Şimdi burada da maşallah her şeyden var. İlk önce ne yapalım? Tek katlı köke bakalım. Çünkü orada kafamız rahat. Burada hiçbir sınırlamam yok. Her şey olabilir. Paydaya bakıyorum. Paydayı tanımsız yapan bir x değeri var. O da kim? 3. Hemen yazıyorum. X asla 3 olamaz. Sonra şurada bir çift katlı kökümüz var. Diyoruz ki bu çift katlı kökün içi asla negatif olamaz. Dolayısıyla şu 10 eksi mutlak x eksi 1 büyük eşittir 0'ı yapan x değerler benim en geniş tanım kümemdeki elemanlardır. Şimdi mutlak x eksi 1'i karşıya attım. 10 büyük eşit mutlak x eksi 1 oldu. O zaman x eksi 1 10 ile eksi 10 arasında oldu derim. Her tarafa 1 ekliyorum. 11 büyük eşit x, x de büyük eşit ne diyoruz? Eksi 9 diyoruz. Şimdi normalde ben en geniş tanım kümesine eksi 9, 11 aralığı ama unutmuyoruz 3 hariç derdik. Ama adam bize şey diyor. Diyor ki bu en geniş tanım aralığında kaç tane doğal sayı var? Şimdi burada 12 tane doğal sayı var 0'dan 11'e kadar. 3'ü çıkarırsam 12 eksi 1 11 tane deriz. Evet, bu partı burada bırakıyorum. Bir sonraki part bir sonraki videoda yani. Hadi görüşürüz.